Merhaba arkadaşlar. Bugün birinci dereceden eşitsizlikler kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu konuyu da anlatmıştım size. Hemen hızlıca bir tekrar edip sorularıyla devam edelim. Birinci dereceden birinci dereceden eşitsizlikler. Evet arkadaşlar, odaklama sorunundan dolayı kusura bakmayın, yakın bir zamanda inşallah çözüm bulurum. Ee, şimdi birinci dereceden eşitsizliklerle alakalı zaten birinci dereceden denklemleri izlemeden sakın bunu izlemeyin. Birinci dereceden denklemler konusuna bir hakim olun. Çünkü denklem çözüp arasındaki eşitsizliği bu sefer ölçeceğiz. Şöyle birkaç tane hatırlatma şeklinde şey yapalım. Bu neydi arkadaşlar? Bir sayı doğrumuz. Sayı doğrusu üzerinde iki tane nokta verir ve bu noktaların içi karalı bir şekilde, yani içi kapalıysa, A ve B noktaları olsun, aralarındaki kapalıysa buna biz uzatmayalım. Kapalı aralık. Bu kapalı aralık nasıl gösteriliyor kapalı aralık arkadaşlar? Köşeli parantez. Bu bir. İki, yine bir sayı doğrum var. Sayı doğrusu yine A ve B noktaları var. Fakat bu sefer bunların gördüğünüz gibi kapalı aralık değil, ee, açık. Buna direkt açık aralık ve içi boş açık aralık diyoruz. Nasıl göstereceğiz? A ve B normal parantez. üç, yine sayı doğrumu çizdim. A'yı kapattım. B'yi açayım. A, B. Buna da biz arkadaşlar yarı açık aralık diyelim. Yarı, yarı açık aralık diyeceğiz. Gösterimi de A kapalı olduğu için A'ya köşeli parantez, B'ye de normal parantez koyuyoruz arkadaşlar. Bu hatırlatma olsun. Ee, karşımıza çıkabiliyor. Hemen bir basit bir örnekle bir giriş yapalım konuya. Bir denklem çözelim, aralığını bulalım. üç çarpı x eksi iki küçüktür iki çarpı x artı bir. Ne yapıyorduk? Bu üçü içeri dağıtıyorduk. üç x, üç kere eksi iki eksi altı küçüktür. Bunları da dağıtalım. iki x artı iki. Amaç x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplamak. iki x'i buraya sallayın, eksi altıyı buraya sallayın. iki x nasıl geldi? Eksi iki x. üç x eksi iki x, x. Küçüktür. Eksi altı artı altı, iki daha sekiz. Çözüm kümem x küçüktür sekiz arkadaşlar. Bu kadar diyeceksiniz. X sekizden küçük olan her sayıyı alabiliyor arkadaşlar.
Bu soruda böyle bir dörtlük bir soru olsun size. Bunu her zaman doğal sayılarla tam sayılarla vermeyebiliyor. Şöyle x bölü iki eksi x bölü üç küçük eşittir eksi bir şeklinde bir örnek iki yazalım şuraya, örnek iki. Böyle bir denklem olsun. Eşitsizliğin çözüm aralığını sorsun. Böyle olduğunda ne yapacağız? Paydalarını eşitleyeceğim. Bunu üç ile, bunu iki ile. üç x bölü altı eksi iki x bölü altı küçük eşittir eksi bir. üç x'ten eksi iki x çıktı. X kaldı bölü altı küçük eşittir eksi bir. altıyı bu tarafa yollayın arkadaşlar. X küçük eşitmiş eksi altı. Çarpı olarak yolluyorsunuz, karıştırmayın. Demek ki x eksi altı da dahil olmak üzere ondan küçük bütün sayıları alabilir arkadaşlar. Bu da aynı şekilde dört puanlık soru diyebiliriz. Bir tık zorlaşalım. Örnek üç diyelim. Örnek üç. X gerçek sayısı için eksi üç küçük eşittir x eksi bir küçüktür iki olduğuna göre iki x artı üç ifadesinin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı nedir olsun? Bu ifadenin alabileceği alabileceği tam sayı değerleri toplamını istiyorum arkadaşlar. Şimdi bana bunu vermiş fakat istediği iki x artı üç arkadaşlar. İlk önce böyle sorularda sadece x'li bırakmaya çalışın arkadaşlar. X bir yalnız kalsın çözüm aralığında. Madem x eksi bir vermiş, ben bir eksi bir buraya bir de buraya atarım. Nasıl atacağım? Artı bir olarak. Artı bir olarak attım. Eksi üç artı bir eksi iki. Küçük eşittir x. Eksi bir artı bir olarak gitti. iki bir daha üç. Demek ki x'in bu aralıkta ve ben bu x'i buna benzetmeye çalışacağım. Nasıl benzetirim? Denklemi komple iki ile çarparım. iki kere eksi iki eksi dört. iki x üç kere iki altı. Ama hala benzemedi. Artı üçüm eksik. Demek ki bir de denkleme komple artı üç ekleyeyim. Eksi dört artı üç eksi bir küçük eşittir. iki x artı üç altı üç daha dokuz. Şimdi denklemimin aralığını buldum. Eksi birden başlıyor. sıfır, bir, iki, üç nokta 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 dokuza kadar. dokuz dahil mi? Değil. sekize kadar olmuş oluyor. Bu sayıların toplamı arkadaşlar zaten siz biliyordunuz. Ee, mesela sıfırdan belli bir sayıya kadar sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki ne oldu? sekiz çarpı n sekiz dokuz n artı bir bir fazlası bölü iki. sekiz ile iki sadeleşti dört. dört kere dokuz otuz altı arkadaşlar. Ne oldu burası? otuz altı. sıfırdan sekize kadar otuz altı. Eksi bir daha otuz altı eksi bir otuz beş. Eğer e, anlamayanlar tek tek toplasın arkadaşlar. Formül bu şekilde. otuz beş bu sayıların toplamı otuz beş. iki x artı üçün alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı da otuz beşmiş arkadaşlar.
Evet. Mesela birinci dereceden biraz değişik sorular çözmeye çalışalım. Ee, şöyle diyelim. Örnek, örnek dört olsun. A, A kümem x öyle bir x ki x eksi birden eksi bire büyük eşit ve x elemanıdır reel sayı. B kümesi x öyle bir x, x ikiden küçükmüş. X yine elemanıdır reel sayı. Bana diyor ki olduğuna göre A, A kesişim B. Arkadaşlar bu neydi? Kesişim. Yani ne demek Türkçesi? A'da olup B'de de olanlar. İkisinin ortası. Hatırlarsanız kümelerden şu aralık. X'in aralığı, ara, aralığı. X eksi birden büyükmüş. Hangi sayılar var arkadaşlar x'in eksi birden büyük oldu? Eksi bir dahil. Yazalım A kümesi için. A kümesi için şöyle bir şey yazalım. Eksi bir var. sıfır var. E bir var. iki var. Nokta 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 sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Reel sayılar diyor. Bütün sayılar. Aralarındaki sayılar. B kümesi tabi bir nokta iki falan da var. Yazmama gerek yok. B kümesi de ikiden küçükmüş. iki dahil mi? Değil. Ne var arada? bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, nokta nokta nokta, eksi sonsuza kadar gidiyor. E bakın bakalım hangileri ortak aralığında. Eksi birler ortak, sıfırlar ortak, birler ortak ama başka yok. Sadece şu üçünün ortak olduğunu görüyorum. Ee, buna göre direkt e, A birleşim, A kesişim B'ye bir, eksi bir şöyle kapalı aralık diyebilirsiniz. Çünkü bir ile eksi bir arasında siz olan sayılar bunlar belli zaten. bir, sıfır, eksi bir. Bu ne anlama geliyordu? Dahil. Kapalı parantez dahil anlamındaydı arkadaşlar. Evet. Şöyle bir soru yazalım. Örnek dört diyelim. Sayı doğrusun örnek beş. Sayı doğrusunda eksi bir, x eksi bir bölü iki küçüktür iki eşitsizliğin çözüm aralığı nedir? Ne demiştik böyle sorularda? Her zaman x yalnız. Yalnız bırakın. X'in sayılarla işi yok. Bu ikiyi hem buraya hem buraya çarpı olarak atın. iki kere eksi bir, eksi iki. X eksi bir, iki kere iki, dört. Eksi bir buraya ve buraya atın. Artı olarak geçecek. X dört artı bir, beş. Eksi bir artı bir, eksi iki artı birden eksi bir. Artık denklemim bu arkadaşlar.
Eksi bir küçük eşittir x küçük eşittir beş. Sayı doğrunuzu çizeceksiniz. Eksi biri bulup içini tarayacaksınız. Çünkü kapalı. beşi bulup taramayacaksınız içini. Açık aralığım bu arkadaşlar. Eksi bir ile beş aralığında eksi bir dahil. Şıklarda mesela bunu arayıp işaretleyeceksiniz. Mesela örnek altı diyelim. Bu arada sorulara puan vermeyi unuttum. Şuradan itibaren verebilirim. Bu beş puanlık bir soru olsun size. Bu da dört puanlık bir soru olsun arkadaşlar. Unutuyorum arada sırada. Şöyle bir soru yazalım. Sorumuz basit gibi görünüyor ama hatalar yapılabiliyor. üç bölü iki küçüktür dört bölü x olduğuna göre x'in alabileceği, alabileceği en büyük tam sayı kaçtır? Tam sayı kaçtır? Böyle sorularda gördüğünüz gibi x paydada. Amacınız x'i ilk önce bir paya çekmek. Payda olmasını sağlamak. Nasıl yaparız arkadaşlar? Bir ilk önce bir içler dışlar çarpımı yapalım. Bu buraya, bu buraya arkadaşlar. üç ile x'i çarpın üç x. Küçüktür iki kere dört sekiz. Her tarafı üçe bölün. üç ile üç gitti. X küçüktür sekiz bölü üç. X sekiz bölü üçten küçükse x'in alabileceği... Evet arkadaşlar, bir şarj meselesi olmuştu. Herhalde orada tam koptu. Ee, şöyle devam edelim. En son her tarafı üç, üçe bölmüştüm. üçler gitti. X küçüktür sekiz bölü üç. Şimdi x sekiz bölü üçten küçük ve en büyük ne alabilir? üç alır mı? Alamaz. Çünkü üç dediğiniz şey dokuz bölü üç. Demek ki x'in alabileceği en büyük sayı ikidir arkadaşlar. X iki alır. iki de zaten altı bölü üç. altı bölü üç küçüktür. sekiz bölü üç doğru. En büyük iki alır. Yine farklı bu, bu soruya da puanımız arkadaşlar beş puan olsun. Son sorumuz olsun arkadaşlar. Örnek yedi. Bu konuyla alakalı son soru. Biraz daha değişik bir soru olsun. Ee, X ve Y gerçek sayılar olmak üzere olsun. bir küçüktür x küçüktür dört. Eksi üç küçüktür y küçüktür iki olduğuna göre x kare artı y kare toplamının en küçük ve en büyük tam sayı değerlerini bulunuz demiş. En küçük En büyük. Neyi istiyor benden? X kare artı y kare. X kare artı y kare istiyorsa arkadaşlar bunu oluşturmaya çalışalım. Nasıl oluştururum x kareyi? Bunda sıfır küçüktür y kare. Bu yok arkadaşlar, iptal. sıfır y kare ikinin karesi, ikinin de değil eksi üçün karesini alacaksınız. O da dokuz. Sonra taraf tarafa toplayın. bir x kare artı y kare yirmi beş. En küçük iki, en büyük ise yirmi dört. Yani bu hataya düşmeyin arkadaşlar. Çoğu bu hataya düşüyor. Bu böyle bir aralık ve bu aralığın karesini almanız gerekiyorsa işin içinde yani aralık mesela bunda sıfır yoktu. Hiçbir sıkıntı çıkarmadı bana. Bunda sıfır olduğu için en küçük olarak hemen sıfır diyeceksiniz. Sıfırın karesi sıfır. En büyük de eksili olan sayının karesini alıp bu tarafa yazacaksınız arkadaşlar. Bu soruya da puanımız yedi. Güzel bir soru. Dikkatli olmak gerekiyor. Ee, bu şekilde. Yani buna dikkat olarak şey yazabilirsiniz arkadaşlar sorunun başına. Ee, eşitsizliğin sınır değerleri zıt işaretliyken çift kuvvet alındığında en küçük değer sıfır olur. Bakın eşitsizliğin gördüğünüz gibi zıt işaretli çift kuvvet, gördüğünüz gibi çift kuvvet alındığında en küçük değer sıfır olur. Bakın en küçük değere de sıfır verdim. Şuraya son not yazıyorum. Sorularda görürseniz hemen uygularsınız. X kare x'ten küçükse arkadaşlar bu ifade sıfır ile bir arasındadır. Çünkü mesela bir bölü iki koyun sıfır ile bir arasında, bir bölü ikinin karesi bir bölü dört küçüktür bir bölü iki. Evet doğru. Notumu da sağlamış oldu. Bu kuralı da unutmayın. Evet, videoyu izlediyseniz e, beğenin arkadaşlar. E, size zahmet. Teşekkürler. İyi günler.